Tamam Emin Bey, ben detaylı bir şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. Bir endişeniz olmasın.
He.
Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Le valla iyiydim, az önce yere düştüm. Altı tane parmağımı yaraladım. Altı yara bandı takmışım. Bir de üstten bir de üstten on T L bir gigabayt internet verdiniz.
Çok çok geçmiş olsun.
Moralim tam allak bullak oldu abla. Lütfen onu iptal et.
Ha, yani
Onu iptal et, ben zaten müşteri hizmetlerinde o şeyden e, ismi nedir? Hasan söyledi. O Turkcell programından internet alacağım. Siz bunu iptal edin ablam. Senden rica ediyorum.
tamam.
Canımsın.
Tamam. Ben memnuniyetle yardımcı olacağım Emin Bey. Öncelikle çok çok geçmiş olsun.
Sağ olasın vallahi ya.
Ee, bakıyorum. Emin Bey, incelediğim takdirde e, hattınızla alakalı şu anda devreye giren bir paket yok.
Parmakları evet.
Evet, mesaj gelmiş ama şu anda hala sistemde devreye girmemiş görünüyor.
E, mesaj geldi. İşte o girer ablam, o girer.
Yani
Sen onu önceden iptal et. O girmesin. Ben internet alacağım zaten. Daha benim on beş günüm var. Ben internetsiz dayanabilecek bir adam mıyım? Tarifeme bakın ben ne kadar internet harcayayım.
çok çok iyi anladım ben sizi ama hani
E, anlıyorsun, ben de seni anlamak isterim ha. Yani on beş günde on sekiz gigabayt harcadım. Ben daha internet dedim bu bitsin ki internet alayım. Siz üstten bu on T L bir gigabayt verdiniz. Canım benim abla. Onu iptal et, ben hemen müşteri hizmetleriyle konuşayım, ondan internet alacağım. Turkcell hesabımdan.
tamam efendim, şimdi e, şöyle aktarayım.
He.
E, şu anda Emin Bey kontrol ettiğim kadarıyla e, şu doğrultuda bir işlem var olarak görünüyor. Hattınızla alakalı her hala bir paket devreye girmemiş görünüyor.
E peki niye mesaj geliyor bana?
E, isterseniz
Bana, bana niye mesaj geliyor? Moralim niye bozuluyor?
tam normalde evet, hani devreye girmesi gerekiyor. Ama ben kullanım detaylarınızı ve özetlerinize bakınca hala devreye girmiş bir internet paketi görünmüyor.
Ne ablam ya, bir zahmet tamam. Ee, ben şimdi Turkcell hesabıma girip internet alacağım.
Tamam, siz alın, ben burada bir iptalini yaparım yenilenmemesi için.
Bak e, alayım. Ha aferin aferin.
Hala hala paket çünkü devreye girmiş görünmüyor.
Tamam bak ben şimdi alacağım, o pakete devreye girerse vallahi hakkımı sana helal etmem. Öbür dünyada iki elim senin yakandadır ablam.
Merak etmeyin, ben elimden gelen tüm yardımı sağlayacağım.
Canım benim ya. Vallahi yazıktır bana abla ya.
İnanın ki böyle bir durumla e, e, şey karşı karşıya kalmanızı kesinlikle istemeyiz.
Zaten faturam çok geliyor. Yani inan ben Turkcell'i seviyorum.
Ben,
Turkcell benim iki gözümdür. Turkcell Turbo interneti var. Benim de e, benim de Instagram'ım var.
yani şu anda zaten baktığım kadarıyla sizi bizim özel müşterilerimiz arasında yer alıyorsunuz.
Çok kullanıyorum. Zaten ben özel olmasam seni arar mıyım kurban? Siz onu halledin. Ama ben şimdi